Ya. Ya. İnsanlar yaşarlar ve de aşarlar sorunlarını. Telaşla koşup yarışırlar, bazen de dolup gözlerinden taşarlar. Muhakkak vardır bir anlamı, yakalayan olmadı tutup da zamanı. Gülümse kucakla bulduğun her aynayı, elbet gelecek mutluluk zamanı. Mücadele olmalı eş anlamı yaşamın, kimse sinip de pes etsin diye doğmadı. Yara almış bitkin bir aslanın, ölse de şanına dokunan olmadı. Gelişiyor yaşamsal reflekslerin, peşinden koşturma boş heveslerin. Peş peşe gelse de dünyanın tüm rezilliği, karartamaz içindeki güzelliği. Tam meydandasın, barışın ortasında savaşın gölgesinde. Tam meydandasın, mekanın ötesinde benliğinin gizinde. Tam meydandasın, tam meydandasın. Tam meydandasın, barışın ortasında savaşın gölgesinde. Tam meydandasın, barışın ortasında savaşın gölgesinde. Tam meydandasın, mekanın ötesinde benliğinin gizinde. Tam meydandasın, tam meydandasın. Mavi gökyüzünde beyaz bayrak, özgürlük artık tutsak. Parmaklıklar yapılıyor pamuktan, bedenler ruhlara zindan. Kolay yetişmiyor tek insan, her ruha özgü bir lisan. Bu yolu olmadı tamamlayan, ölümle yitiyor her anlam. Tam meydandasın, barışın ortasında savaşın gölgesinde. Tam meydandasın, mekanın ötesinde benliğinin gizinde. Tam meydandasın, tam meydandasın. Tam meydandasın, barışın ortasında savaşın gölgesinde. Tam meydandasın, barışın ortasında savaşın gölgesinde. Tam meydandasın, mekanın ötesinde benliğinin gizinde. Tam meydandasın, tam meydandasın. Heh.